F S M gençleriyiz, kalpleri fethederiz.
F S M gençleriyiz, kalpleri fethederiz.
Çekinmeden, bıkmadan ilimi öğretiriz.
Çekinmeden, bıkmadan ilimi öğretiriz.
Kur'an hadisler
Programımızın kelamların en hayırlısı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlanacak, ardından kaside koro grubu eşlik edecektir.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
İlimi sahip deliller ile.
ehli sünnet itikadını taşıyoruz biz.
Ehli sünnet itikadını taşıyoruz biz.
Yanlış olan bir şeyi kimseye öğretmeyiz.
Yanlış olan bir şeyi
Kur'an-ı Kerim öğrenmek istiyorsak, onu dosdoğru bir şekilde okumak istiyorsak ve bizden kabul olmasını istiyorsak mutlaka hem kendimizi hem evlatlarımızı Kur'an-ı Kerim'i en iyi bir şekilde öğreten kimselere emanet etmemiz gerekiyor.
Bıkmadan ilimi öğretiriz.
Çekinmeden, bıkmadan ilimi öğretiriz.
Çocuklarınızı bizlere güvenip bu vakfa gönderdiğinizden dolayı canı gönülden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Peygamberleri.
Sıfatları güzeldir, bunu öğretiriz biz.
Sıfatları güzeldir, bunu öğretiriz biz.
F S M gençleriyiz, kalpleri fethederiz.
F S M gençleriyiz, kalpleri
Zehra Hanım, kursumuzu nasıl buldunuz? Programımız hakkında duygularınızı almak istiyorum.
Yani çok anlatılacak çok şey var. Bu kurs çok içten, çok samimi, çok yani özverili bir e, kültür merkezi. Biz burayı çok seviyoruz. Çocuklarım da çok seviyor. Emekleriniz için de çok teşekkür ederiz her şey için.
Her sene göndereceğim. İnşallah kışın da göndermek istiyorum.
Emekleriniz için çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzel olmuş. Eylül'de de inşallah göndereceğim ben.
Adını öğrenebilir miyim?
Ecrin.
Ecrin, e, bu yaz kursunda sekiz hafta boyunca kursta mevcut oldun mu?
Evet.
Kursu nasıl buldun? Duygularını almak istiyorum.
Ee, güzeldi. Hocalar çok ilgili yani. Hoşumuza gitti. Bir de ayrıyeten ikramların böyle çok etkiledi. Bir de yani hocalarımız çok iyi. Zeynep Hoca olsun, Münevver Hoca olsun, Ömer Hoca olsun. Yani hepsi çok ilgili ve ayrıyeten ellerinden geldiğince bize yardımları dokundu yani. O yüzden onlara da burada teşekkür etmek istiyorum.
Adını öğrenebilir miyim?
Benim adım Yasmin.
Yasmin, bu sekiz hafta boyunca kursa geldin mi devamlı?
Geldim.
Kursta neler öğrendin? Nasıl geçti senin için kurs?
Kurs çok güzel geçti. Kur'an-ı Kerim öğrendik. Allah'ın sıfatları, e, İslam'ın şartları, İslam e, esaslarını falan öğrendik.
Peki kurstan memnun kaldın mı? Hocalarından memnun kaldın mı?
Çok memnun kaldım. Hocalarımı çok seviyorum. Üç yıldır zaten buradayım ve burada çok eğleniyoruz. Çok güzel geçiyor kurs.
Seneye tekrardan katılmak ister misin?
İnşallah katılacağım.
Teşekkür ederiz.
Sence kursumuz nasıl geçti?
Ee, kurs eğlenceliydi. Çok şey öğrendik. Yani güzeldi.
Peki neler öğrendiniz kursumuz boyunca?
Güzel dinim İslam kitabından e, Allah'ın sıfatları, peygamberlerin sıfatları, namaz hakkında, namazın şartları, namazın rükünlerini öğrendik örnek olarak.
Peki oynadığın oyunların arasında en çok beğendiğin oyun hangisiydi?
Kurs ilk başladığında yakan top oynuyorduk. O güzeldi mesela.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ ol.